Sevgili anne ve babalar, gastrointestinal sistem kanamasıyla başvuran çocuk hastalarımızda yapacağımız tedavi şekilleri ilk planda hastanın kanamasının değerlendirilmesini sağlamak üzere burundan mideye uzanan bir gastrointestinal sistem tüpü yerleştiriyoruz. E, tıp diliyle nazogastrik tüp dediğimiz tüpü yerleştiriyoruz. Kanamanın aktif olup olmadığına bakıyoruz. Herhangi bir müdahalenin izleminin yapılması gerekip gerekmediğine bakıyoruz. Ardından spesifik tedavilere geçme imkanımız var. Ancak bunu yapmadan önce öyküyü mutlaka derinleştiriyoruz. Yani sizlerden net bilgiler alıyoruz. Eğer ilaç kullanımına bağlı ise ona farklı yaklaşıyoruz. K vitamini eksikliğine bağlı ise örneğin K vitaminini yerine koyuyoruz. Bunun dışında spesifik tedaviler dediğimiz asit baskılayıcı ilaçlar, gastrointestinal sistemin akımını yavaşlatan ilaçlar, bazı sıvı tedavileri, serum destekleri hastanın izleminde, takibinde destek olarak uygulanmaktadır. Tabii ki endoskopik girişimler hem alttan hem üstten destek tedavisi içinde kullanılan diğer modalitelerdir.